Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Hani biz Silkroad Online oynuyorduk ya. Şimdi bunun birinci bölümünü çekmiştik. Ama like sayısı bayağı bir az gelmişti. Yani 500 istemiştim. Siz bana 3 like falan atmıştınız. O yüzden ama yine de yeniden çekiyorum. Ama bu sefer buna çok fazla istemiyorum. En az böyle 10 like ulaşsak yeter yani. Ama bak sadece bu seferlik. Tamam mı? Şimdi videoya başlayalım. Senin adın ne ya? Stal 1. Tamam, biz şimdilik hemen savaşa gidelim. Yani şu canavar kestiğimiz yere gidelim. Evet, canavar kestiğimiz yere geldik. Ve size bu arada şey gösterecektim. Hani bak bir önceki bölümde şunlar falan vardı ya, bak bunlar ne işe yarıyor? Tabii ki de şey yarıyor, böyle özellik falan veriyor. Bu mesela bastım. Oo, ne oldu bilmiyorum. Mavi mi arttı, ne oldu? Eyvah. Canavarlar benim hayvanımı saldırdı. Tamam hadi canavar vuralım. Canavar. Alın alın. Benim hayvanımı vurmak neymiş göstereceğim size. Al. Hadi be kuşum, sen de vur. Sen de vur. Sen de vur. Evet, tamamdır. Şimdi bir de şunu öldürelim. Tamam, bunu da öldürdük. Şimdi başka ne canavarlar varmış bir bakalım. Şuralarda bir şey var mı? Genelde oyunda baktığımıza göre ileride canavar gözükmüyor ama ileri gittiğimizde canavarlar çok yoğun. Ve şunu kesiyoruz. Tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Oy, canavarımızı kestik. Tamamdır. Al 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 al. Tamamdır. Şuraya 375 altın ok var. Bir de birazcık da para. Kes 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 kes. Tamam, şunu da keselim.
Tamamdır. Şunu da kestik. Heh, kestik. Tamamdır. De şunu keselim. Japon diyor. Yani bunlar neydi böyle büyük bir şey mi neydi? Neydi ya? Ve bunu da kestik ve içinde bir sürü bayağı bir torba falan çıkmış. Şunu alalım. Şunu da alalım. Hı, şurada altın var. Var. Tamamdır. Bir sürü altın topladık de ok topladık. Yani bu da güzel oldu. Tamamdır, bunu da kestik. Tamamdır. Şimdi biraz daha canavar gidip ondan sonra Hotan'a gideceğiz. Şunu da keselim. Kes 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 kes. Deve kuşuma saldırıyor. Ben de sana saldırıyorum. Ne demişler? Yine saldırana geri saldırır. Tamamdır. Şunu da keselim. Şunu da kestik. Bir tane daha var şurada. Var ya bayağı bir canavar varmış ya. Şunu da kestik. Bakalım var ya şimdi bunları kestik. Bir de içinden çıkan var ya. Çok sevineceğim. Ama güzel şeyler tabi. Yoksa yani ne değeri var ki? Ben şimdi birazcık canavar kesip hemen otağımda neler neler kazanmışız bakalım. Tamamdır. Şimdi neler kazandığımıza bakalım. Bunları kazanmışız. Başka bir şey kazanmamışız. Tamam. Şimdi bunları satalım. Bu da 2000 TL'ymiş, bayağı fazla. Ve taş çıkmış. Resmen tam atma. Tamamdır. Bunu da satalım. 1998 resmen var ya oyun değil resmen size sayı saymayı öğretiyorum ya. <laughs> Bir de bu arada size şurayı göstermedim. Buradan zırh alınıyor. İşte bakın bu 5. derece için bu 6, 7, 8, 9. 10.sü da yok zaten. 10.sü canavarlardan bulunuyor. Bu giysi, bu koruyucu.
Bu da armor. Bu prodüktör. Bu da garment. Kıyafetlerinden oluşuyor. Şimdi bir de son olarak bir de size mücevherciyi tanıtayım. Buradan yüzükler var. Burada ring var. 6, 7, 8, 9. Burada Eraning var. 5, 6, 7, 8, 9. Ve biz zaten şu an kendimize baktığımıza göre 9'lar yani. Yani biz de neredeyse oyunu bitirmeye çok yakınız. O yüzden gerçekten oynuyoruz oyunu. Burada tüccarcı var. Şurada da ahırcı var. Buradan hayvanınız varsa alabilirsiniz. Burada hayvanınızın eşyaları var. Bakın. Yani bak burada saldırıcı, savurganlıcı, tüy. Bu da sarf malzemeleri. Bu kesinlikle her hayvanınız için gerekli. Bu birinci seviye için. 1 ile 70 seviye için. Bu 71 ile 80 için. Bu 81 ile 90 arası için. Bu 91 ile 100 arası için. Bunlar da onun gibi. Yani biz şu an yani ikinci çünkü 78'deyiz yani. 80'e de doğru gidiyoruz. Burada Magic Pop var. Burada pazar var. Buradan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Ve zaten ben şuraya tanıtmıştım. Konseyden böyle silahlarınızı, zırhlarınızı, her şeyinizi alabilirsiniz ve en iyileri orada. Günde bir bakalım ya. Neler gelmiş. Bakalım silah olarak bir şey gelmiş mi? 9. seviye zaten, o yüzden 9'a bakıyoruz. Uuu. 185 milyon mu? Ne var acaba? Bunlar aynısı. Dünküyle aynısı bunlar ya. Bir şey değişmiş dedik, bir şey değişmemiş. Ben de tamamen o anı unutmuşum. Burada iksirci var. Buraya tanıtmayı unutmuşum. Buradan iksirlerinizi alabilirsiniz. Ama bu seviye seviye gidiyor böyle. Canınız azsa bundan alır. Normal ise bundan. Yani bu 500 500, bu 300 300. Bu da 800 dolduruyor ve bunların fiyatları da var. Bu 240, bu 480, bu da 1080. Bu da maviler için, bu can için, bu da vurmanız için yani. Yani buna basmazsanız asla vuramazsınız ve canavarların önünde ölürsünüz yani. O yüzden bu da zehirlenmeler için. Tamamdır. Şimdi var ya, herkes koşuyor.
Adamın elindeki şeye bakın ya, silaha bakın. Bu büyücü mü ne? Aa, resmen ikizim bu. Derseniz bir göstereyim. Tıpatıp aynı ya. Baksana. Bu benim. Bu da benim. Resmen ikizimi buldum. Var ya, merhaba. Ben Yasin. Sen kimsin? Bu da konuşmuyor ya. Resmen var ya bu donuk. Zaten hareket de etmiyor. Oyunun içinde mi dışında mı? Ben göre dışında gibi. Bu pazarlarda ne iş arıyor? Size söyleyeyim, buradan istediğiniz yani böyle şeyler alabilirsiniz ama belki istemediğiniz şeyler de vardır ama neyse. Yine de en azından bir şeyler satıyorlardır. Bu oyunun acaba nüfusu kaç? Yani Can Jank'talar, Doğank'talar, belki cama kesenler var. Bazıları burada. Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya bu ağacın içine girmiş. Var ya bu oyuna girenler var ya resmen bu oyuna girenlere bir şey olmuş ya. Saçma sapan yerlere girmişler. Ağaca falan. Bazıları donuk. Buradan da ışınlanabiliyorsunuz bakın. Burada ışınlanma var. 6000 TL, 6000 TL ama daha önce yani daha oyuna daha yeni başlayanlar için 0 TL'dir. Ama bizim yani biz oyunda bayağı bir ilerledik. O yüzden yani sattığımızda da depoya bir şey koyduğumuzda da aldığımızda da yine böyle paramız gidiyor. Ama neyse merak etmeyin, zaten bayağı bir paramız çok. Paramız çok var. Yani çok olmazsa zaten ne yapalım ki biz? Fakir fakir oturalım. Mücevhercinin evi mi varmış ya? Bakın evi. Bu resmen bir ev. Merhaba, yani görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu videonun yani var ya tam tamına 10 like atmanızı istiyorum. Bu sefer az istiyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın sakın. Unutursanız var ya video bile çekmem. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.